Merhaba arkadaşlar. Öğrencilerimize iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı ile ilgili çok önemli açıklamalarımız var. Bu sene gerçekten çok farklı olabilir. Ayrıntılarıyla aktaracağım. Lütfen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videoya geçelim. Abone olun ki iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretime dair de her türlü gelişmeden haberiniz olsun. Şimdi şunu söyleyeyim ben sizlere. Ee, genel olarak iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı gerçekten çok farklı olabilir. Çünkü bu sene içerisinde o kadar fazla konu var ki. Şimdi bu konular nedir? Birincisi maalesef ki tekrardan koronavirüs. Ee, bakıyoruz alt varyantları şu anda ülkemizde yayılıyor mu tam bilmiyorum ama geçenlerde bir haber gördüm. İşte ülkede yayılıyor diye bir haber gördüm. Onun dışında dış ülkelerde özellikle İngiltere olsun, işte Almanya, Fransa bu ülkelerde yayıldığını biliyoruz. Hatta İngiltere'de tekrardan maske takma konusu gündeme geldi. Zaten Çin'de şu anda tekrardan maske takılıyor. Yani bu bayağı bir kritik bir konu. üç ay sonra, iki ay sonra ne olacağını özellikle kış aylarında hiç bilmiyoruz. Bunun dışında okulların dört gün olup tatilin üç gün olması. Bu da şu anda en fazla konuşulan konular arasında yer alıyor. Yani okulların acaba dört gün olup işte, e, tatilin üç gün mü olacak konusu bayağı bir gündemde. Çünkü yurt dışında birçok ülke artık bunu denemeye başladı. Tabii ki şu an deneme sürecinde bile olsa bizim ülkemizde dener mi bilmiyorum. Ama şöyle de olabilir, dış ülkeler deneyip bunu olumlu bulursa bizim ülkemizde bu uygulamaya geçebilir. Böyle de bir ihtimal bulunuyor ama bu sene içerisinde olur mu? O biraz tartışılır bir konu. Bu sene içerisinde olmasa bile önümüzdeki senelerde olma ihtimali yine bulunuyor. Bayağı bir, e, önemli olan bir konu bu da. Şimdi yeni gelişmeler oldukça aktaracağız. Özellikle sınıfta kalma konusu vesaire. Bunlarla alakalı da çok önemli konular var. E, kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.